Bükreş'ten herkese iyi akşamlar. Bugün 9 Ocak 2022 günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günü. Herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta dileyerek programımıza başlıyoruz. Bugün programımıza erken başlama durumundayız. Çünkü benim bir resepsiyona katılmam gerekiyor. O yüzden erken başlıyoruz. Konumuz yine Schengen. Schengen'le ilgili bugün Romanya'da yine yapılan açıklamalar var. Sizlere şimdi onları aktararak yorumlamaya çalışacağız. Avusturya, Romanya'nın Schengen'e girişine onay vermedikten sonra, engelledikten sonra şimdi sert tedbirler aldı diye bir açıklama var. İşte kaçakçılık mafyası yine 3 hafta içerisinde ülkesine gelen göçmen sayısının %70 kadar arttığını iddia ediyor. Bununla ilgili de işte Avusturya İçişleri Bakanı Gerhard Karner Romanya ile ilgili eleştirilerine devam ediyor. Bir açıklamalardan birisi böyle. Diğer ikisi de Romanya tarafından yapılan açıklamalar. Romanya'nın Avrupa Parlamentosu üyesi Victor Negrescu, zaman zaman bunun açıklamalarını size aktarıyorduk. İçişleri Bakanı Lucian Bode'nin 25 Ocak'ta yapılması planlanan gayri resmi İçişleri ve Adalet Konseyi'nde Schengen konusunu tekrar gündeme getirmesini istedi. Negrescu, Romanya'nın Avusturya ile olan anlaşmazlıklarını açıklığa kavuşturmak ve katılım için kesin bir takvim talep etmek için bu andan faydalanılması zorunludur dedi. Ayrıca Schengen uzantısının Mart veya Haziran aylarında İçişleri ve Adalet Komisyonu'nun gündemine alınmasını talep etmelidir dedi. İçişleri Bakanı'nın talebini istedi. 9-10 Şubat'ta yapılacak Avrupa Konseyi Liderler Zirvesi'nde konunun ele alınmasını, Romanya'nın gündeme getirmesini istedi. Bu ikisinin gerçek bir şans olacağını, ilerleyen günler için şans olacağını söyledi. Öte yandan Ulusal Liberal Parti, PNL, kısa adı PNL, sözcüsü, bu parti iktidarın büyük ortağı konumunda, yani başbakanın bulunduğu parti. Romanya Avrupa Serbest Dolaşım Bölgesi'nin bir üyesi olacak, bu kesin ve bu ulusal hedefin yerine getirilmesi herhangi bir anlık siyasi oyundan veya basında yayınlanan son tarihlerle ilgili bahislerin kazanılmasından önce gelir diyor. Açıktır ki bir İçişleri ve Adalet Konseyi'nin lehte bir kararını garanti etmek için Romanya'nın Avusturya'nın oylarının netleştirilmesine ihtiyaç vardır diyor. Hollanda'nın karışık oyunun netleşmesine ihtiyaç vardır. Biliyorsunuz Hollanda Romanya'ya evet diyor ama Bulgaristan'la birlikte oylandığı için hayır demişti. Bu ikisini hatırlatarak dikkatli olunması gerektiğini söylüyor. Geri kalan sorunlar, yani mevcut sorunlar çözülmediği takdirde Romanya'nın Schengen sorununu İçişleri ve Adalet Konseyi gündemine dahil etmeye zorlamanın bir anlamı olmayacağını söylüyor bu PNL sözcüsü. Bu kim diyor işte bunun dışında bir Romanya'yı zorlarsa bu Romanya'ya iyilik değil kötülük yapıyor demektir diyor. Çünkü ortalıkta bir şey var. 29 Ocak'ta Avusturya'da yapılacak parti var. O da o seçim 29 Ocak'ta Avusturya'da yapılacak seçimler, kısmi seçimler Aşağı Avusturya bölgesinde. O da Avusturya İçişleri Bakanı'nın seçim bölgesiymiş. Yani bir defa onun sonucunun görülmesi gerekiyor. Çünkü İçişleri Bakanı oralıymış. Dolayısıyla bu 29 akşamına kadar Avusturya'nın sert tutumunu sürdüreceği anlamına geliyor. 5 Mart'ta yine Avusturya'nın Avrupa şüphecisi FPO Partisi'nin seçimlerin yeniden başlamasını umduğunu söylüyor. O da göç konusunu kışkırtacak diyor. Koalisyonun bu konuda, yani Romanya'daki koalisyonun bu konuda ince hesap yapması gerektiğini, öncelikle bu ay ve Mart ayında yapılacak seçimler sonrasında Avusturya Şansölyesi'nin partisinin durumunu değerlendireceğini söylüyor. Yani Ocak seçimlerinden sonra Avusturya'da bir de Mart seçimleri çıktı olabilirmiş. Hollanda, Bulgaristan'ın adalet alanındaki sorunlarının çözülmesini talep etti. Oysa Bulgaristan'da henüz bir hükümet bile yok. Avusturya'nın Schengen genişlemesine olumlu oy verilmesi karşılığında AB bloğunun göç politikasında reform yapma talebi de dikkate alınmalıdır diyor. Öbür taraftan Romanya Spor Kulübü Rapid Bükreş'ten olanlarla ilgili bir tepki geldi. Spor kulübü Avusturya kökenli BCR Bankası'ndaki hesaplarını kapatacaklarını açıkladılar. Bunu Avusturya'nın Romanya'nın Schengen'e girişini engellemesi üzerine yaptığını söylüyor.
Rapid'in yöneticisi Bogdan Vasilescu Bugetul Ro sitesinden yaptığı açıklamada 2022 aralığında verilen olumsuz yanıta bu şekilde kendilerinde bu şekilde cevap vereceklerini söylüyor. Bankalara olan tepkinin arttırılmasını isteniyor bu açıklamada. Bu arada Romanya'nın ünlü spor adamı Gigi Becali de radikal bir açıklama yaptı. Avusturya'yı yeryüzünden siliyorum diyor Becali. Bu biraz komik ve matrak bir tip. Daha önce de Müslümanlarla ilgili takımında bir Türk antrenör vardı. Yenilmesini uğursuz Müslüman diye şeyin sırtına yükledi. İkinci antrenörün sırtına yükledi. Böyle şey bir tip. Avusturya bankaları bizi aptal yerine koydular. Tüm servetimizi çaldılar diyor. Petrom'la ilgili şeyi kastediyor. Kendilerinin daha akıllı olduğunu düşünüyorlar. Aslında bizden daha akıllı olamayacaklardır. Bizden daha aptal ve hırsızlar. Biz alçak gönüllüyüz diyor Becali açıklamasında. 25-27 Ocak'ta yapılacak ilk toplantıya dikkat çekerek talep edilmesi için burada Romanya'nın gündeme alınmasını talep edilmesi gerektiğini söylüyor. Öbür taraftan biraz önce okuduğumuz Avusturya İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması var. Evet efendim, yani Schengen'le ilgili Romanya'da bugünkü gelişmeler böyle. Bu yapılan açıklamalarda anladığımız kadarıyla Ocak ayı 29 Ocak'ta yapılan Avusturya seçiminden önce Avusturya'nın olumlu bir tavır sergilemesi pek şey gözükmüyor, olası gözükmüyor ki ona bir de bugünkü yapılan açıklamalarda öğreniyoruz. Mart ayında Avusturya'da bir seçim daha olacakmış. Orada işte aşırı ırkçı söylemleriyle ön planda olan bir partiden bahsediliyor. O diyor bu konuya ağırlık verecek, göçmen konusuna ağırlık verecek. Kısacası bugünkü yapılan bu açıklamaların özeti Avusturya'nın durumunun Mart ayından önce netleşmeyeceği yönünde. Bütün bunlara rağmen Romanya'nın 25-27 Ocak'ta yapılacak İçişleri ve Adalet Komisyonu'nda Aynı komisyonun gündemine alınması için başvuru yapılması isteniyor. 25-27 Ocak'taki toplantı gayri resmi. 9-10 Mart'ta da normal İçişleri ve Adalet Komisyonu normal toplantısını yapacak, resmi toplantısını yapacak. O toplantıda da konunun gündeme gelmesi için bu gayri resmi toplantıda talepte bulunulmasını istiyor Romanya'daki spor camiası yetkilileri ve parlamenterler. Evet efendim, bugünkü durum böyle, Schengen'le ilgili durum böyle. Yarın akşam saat 19'da görüşmek üzere. Ben herkese iyi bir akşam ve iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın efendim.